Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar.
Blippi!
Blippi! Vay canına! Bakın nereye geldik. Bir marketin donmuş gıdalar reyonundayız. Brrr. Bakın burada ne var? Evet, dondurulmuş ahududu. Çok tatlılar ve C vitamini içeriyorlar. Acaba bu ahududular buraya nasıl geldi? Vay canına! Şu ahududu çalılarına bakın. Ve tüm bu çalıların üzerinde ahududular var. Ve bu ahududunun rengi kırmızı. Hmm, hmm. Ve çok lezzetli. Bunları dondurulmuş ahududu olmak üzere topladığımız için yeterli olgunluğa ulaşanları seçmeliyiz. Bunları aslında elle değil, hasat makinesiyle topluyoruz. Vay canına! Hasat makinesinin karşısındayız. İçinde bulunan demirler bu şekilde titriyor. Böylece olgun ahududular hasat makinesinin içine düşüyor. Bakın. Şu anda hasat makinesindeyiz. Ahududuların çalılardan ayrılmasını sağlıyor. Şoföre bakın.
Merhaba millet, ben şoför.
Gördünüz mü? Makineyi işte bu şoför kullanıyor. Buradaki plastik kollar da çalıları sallayarak ahududuları düşürüyor. Çalılardan düşen ahududular sonrasında bu taşıma kayışına geliyor. Söyle bakalım sen ne yapıyorsun?
Ahududulara bakıyorum ve kötü olanları ayırıyorum.
Vay canına! Mesela bu. Öyle değil mi?
Harika.
Tamam. Bunu buraya alalım ve buna elveda diyelim. Güle güle.
İşte böyle. İçlerinden kötü olanları seçiyor. Vay canına! Diğer çocuğun tepsisine bakın. Onu diğer kıza veriyor. Kız da hepsini yerleştiriyor. Güzel bir ekip çalışması. Hasat makinesi dolduktan sonra ahududuları taşıyorlar ve kamyona yüklüyorlar. Kamyon tesise ulaşıyor. Ahududular bir forkliftle kamyondan çıkarılıyorlar. Vay canına! Bu forklift bir sürü ahududu taşıyabiliyor. Pekala, ahududular çiftlikten geldi ve bir kamyonla taşındı. Sonrasında bir forklift onları kamyondan çıkardı ve buraya getirdi. Şimdi bütün ahududular bir soğutucuya girecek. İzleyin. İşte soğutucuya gidiyorlar. Evet, görüşürüz. Merhaba. Burası dev bir buzdolabı. Şimdi ahududular hızla soğuyacak. Bakın, forklift sürücüsü çok kalın giyinmiş. Vay canına, bir sürü ahududu var. Vay canına. Şu anda burada ahududuların ağırlıkları ölçülüyor. Bakın, hepsi tartıldıktan sonra onları buraya getiriyorlar. Uuu! Hepsi buraya yükleniyor. Ve sonra yukarı taşınıyorlar. Vay canına! Şu makinelere bakın.
Ahududuları başka bir banda taşıyorlar. Oo! Sonrasında en üst kata çıkıyorlar ve bu makine tepsileri çevirince ahududular tepsilerden çıkıyor. Vay canına, şu ahududulara bakın. Tepsiler ahududulara veda ediyor. <laughs> Bir sürü taşıyıcı bant var. Vay canına. Çok lezzetli görünüyorlar. Merhaba hanımlar. Harika bir iş yapıyorsunuz. İşte ahududular bu odada donduruluyor. İçerisi çok soğuk. Brrr. Oo, şunlara bakın. Ahududuların hepsi dondu. Şimdi onları kutulara koymalıyız. Hepsi bir güzel tartılıyor. Şuna bakın. Şu ahududu kutularına bakın. Vay canına. Oo! Ahududular hazırlandı ve kutulara kondu. Şimdi ise ahududuları bir tıra yükleyeceğiz. Ve bu tır onları markete götürecek. Oo, işte ahududuların markete yolculuğu bu şekildeydi. Çalılarda yetişiyorlar ve büyüyüp kırmızı oluyorlar. Sonra hasat makinesi çalıların arasından geçiyor. Dur ve onları sallıyor. Tu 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 tu. Ve sonra bu torbalara giriyorlar ve sonra da buraya geliyorlar. Bence şimdi dondurulmuş ahududulu smoothie yapmamız gerekiyor. Uuu! Pekala, şimdi ahududulu smoothie ve ahududulu sandviç yapma zamanı. Nefis. Önce sandviçi yapalım. Evet. Oo, durun durun. Yemeklere dokunmadan önce ellerimizi yıkamalıyız. Hadi elimizi yıkayalım.
<laughs> Evet, işte böyle. Ellerimizi bir güzel ıslatalım. Tamam, şimdi de elimize sabun sıkmalıyız. Ve sonra da ovuşturalım. Size bunun için gereken süreyi söyleyeceğim. Blippi, blippi, blippi demeniz gerekiyor, tamam mı? Ve gitgide hızlanarak yorulana kadar devam etmelisiniz. Hazır mısınız? Blippi, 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 blippi. Oo. Şimdi elinizi durulamalısınız. Evet. Tamam. Harika. Kurulayalım. Birlikte yapacağımız yemekler için sabırsızlanıyorum. Evet. Başlıyoruz. Sandviçimiz için ekmek alalım. Oo, ekmeğin kenarı nefis. Bunu başka biri için saklayacağım. Evet. İşte oldu. <laughs> Bir dilim ekmek, iki dilim ekmek. Evet, işte oldu. Önce fıstık ezmesiyle başlayalım. Nefis. Bolca alalım. Fıstık ezmesine bayılırım. Evet. <laughs> Güzelce sürelim. Evet. Şuna bir bakın. Nefis. Tamam. Şimdi diğer tarafa da sürelim. Biraz ahududu reçeli sürmek istiyorum. Hmm, sandviçin tadı çok güzel olacak. Evet. Bol bol ahududu reçeli alalım. Üstüne dökelim. Pup, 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 pup. <laughs> Tamam. Güzelce sürelim. Ah, nefis. Nefis. Şimdi üstünü kapatalım. Pup, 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 pup. <laughs> Kapağını kapatalım. Evet. Hadi yarıya bölelim. Evet. Şimdi de çeyreğe bölelim. Tamam mı? Nefis. Şuna bakın. Oo. <laughs> Tamam. Bunları bir tabağa koyalım.
Evet. <laughs> Bir, iki, üç, dört. Nefis. Evet. Bu ahududulu sandviçin yanında hangi içecek iyi gider? Evet. Ahududulu smoothie. <laughs> Size nasıl yapıldığını öğreteceğim. Önce süte ihtiyacımız var. Tamam. Burada badem sütü ve normal süt var. Buraya biraz badem sütü koyalım. Güzel. Harika görünüyor. Biraz da normal süt koyalım. Oo, normal süt. Hop. Hmm, harika. <laughs> Birazını döktüm. Bakın. <laughs> Sorun değil. Sonra temizleriz. Evet. Şimdi de bir muz alalım. Bunu da yarıya bölelim. Çünkü bu kadarı çok fazla. Muzun ahudududan fazla olmasını istemiyorum. Ama muzu da seviyorum. Bomba geliyor. <laughs> Tamam. Ve bekleyin. Burada eksik olan ne? Evet. Ahududular. Onları buzluktan çıkartmalıyım. Evet. Dondurulmuş ahududu. Dondurulmuş ahududu kullanıyorum. Çünkü buna çok yakışıyorlar. Güzel ve soğuk oluyor. Buz parçalarını hissediyorsunuz. Tak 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 tak. Peki. Bunu nasıl açacağız? Aa, ah, ah, işte oldu. Evet. Bir avuç ahududu kullanacağız. Hayır, iki avuç. Evet, işte oldu. Evet. Ha, ha, tamam, işte oldu. Biraz daha badem sütü ekleyelim. Harika. Tamam. Kapağını kapatalım. Hah, biraz çalkalayalım. Evet, şimdi de çalıştıralım. Hop. Huu. Nefis. Çok lezzetli görünüyor. Bir tabak getireyim. Harika. Nefis. Evet. Smoothie'mizi bardağa dolduralım.
Ah, nefis! Evet, şimdi Ahududu şarkısı zamanı.
Ahududu, ahu ahududu. Ahududu, ahu ahududu. Yuvarlak ve kırmızı bir meyvedir. Ahududu, ahu ahududu, oh. Bal arılarının bile favorileridir. Ahududu, ahu ahududu, oh. Ahududu gerçekten de çok lezzetli. İstersen onu yoğurda kat. Ahududu gerçekten de çok severim ve tatlarına doyamam. Turtası, reçeli, meyve suyu bile olur. Ahududu, ahu ahududu, oh. Dondurma üstünde çok güzel olur. Ahududu, ahu ahududu, oh. Ahududu gerçekten de çok lezzetli. Ahududu gerçekten de çok severim. A H U D U D U ahududu. En güzel soğuk içecek neyle olur? Ahududuyla.
Hey! Benimle Ahududu yazabilir misiniz? Tamam, işte başlıyoruz.
A H U D U D U ahududu.
Başardınız. Harika. Hadi hep birlikte söyleyelim.
Ahududu gerçekten de çok lezzetli. Gerçekten lezzetli. Ahududu gerçekten de çok severim. Gerçekten severim. Ahududu.
Bir kez daha yazalım.
A H U D U D U işte bu.
Nefis! Çok lezzetli oldular. Sizlerle ahududuların tarlalardan midemize olan yolculuğunu keşfetmek çok eğlenceliydi çocuklar. Nasıl? <laughs> Daha fazlasını izlemek isterseniz tek yapmanız gereken adımı yazmak. Adımı biliyorsunuz değil mi? Evet, Blippi. Hadi birlikte yazalım. Hazır mısınız? B L I P P I. Blippi. Harika. Artık adımı nasıl yazacağınızı biliyorsunuz. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi.